Yaşlı adam her gün on binlerce tavşanı kesiyor, fakat bir tanesini bile yemeden başlarını gizemli bir depoya gönderiyordu. Üstelik depoya girmeden önce kapının önünde üç kez zıplaması, içeride tam on beş dakika kalıp tavşan etlerinin ortadan kaybolması ve çıkarken yine üç kez zıplaması seksen yıl boyunca hiç değişmeyen tuhaf bir ritüeldi. Bir gün tavşanları işlerken bir baş yere yuvarlandı. Adam eğilip almak istediği anda kalbi dayanmadı ve oracıkta öldü. Depo daha sonra bir yöneticiye devredildi ve açık artırmayla satılacaktı. Jack, elli bin dolar ödeyerek depoyu satın aldı. Yönetici, eski sahibinin garip alışkanlıklarını ve içeride korkunç bir şey bulunabileceğini söyleyip güvenlik kamerası görüntülerini de gösterdi. Tersine, bu tuhaflıklar Jack'in merakını daha da kamçıladı. Sözleşmeyi imzalayıp depoyu açtığında karşısına eski eşyalardan, kırık dökük aletlerden ve çöplerden oluşan bir yığın çıktı. Yarım gün aramasına rağmen kayda değer hiçbir şey bulamadı. Ancak rastgele kaldırdığı bir örtünün altından, üzerinde beş köşeli bir yıldız bulunan garip bir masa yuvarlanarak ortaya çıkınca tüm dikkati ona yöneldi.